Kabak yemeğinin en güzel hali oldu. Aslında ben e, bakla pişirecektim. Bu videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. Ve gerçekten nazarın ne olduğunu orada göreceksiniz. Mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bugün kabak yapacağım. Bir kabak yemeği. Bunun için bir kilo kabağım var ve e, kabakları hazırlayıncaya dek benim doğramış olduğum kuyruk yağı var. Onu ocağa alıp en kısık ateşte erimesi için bırakıyorum. Kuyruk yağı erirken ben de kabaklarımı doğruyorum. Şöyle halka halka doğramak istiyorum. Eriyen yağın üzerine şöyle üç yüz gram kuzu kıyma bırakıyorum. Yine kapağını kapatıp suyunu salıp çekinceye dek bırakacağım. Evet, tuzunu atıyorum. Karabiber. Kendi suyunu çekinceye dek tuzuyla karabiberi de güzelce bir kavuruyorum. Tam olarak kavrulan kıymanın üzerine şöyle bir miktar margarin, e, bu size bağlı, ister tereyağı ister sıvı yağ koyabilirsiniz. Kuyruk yağı olduğu için ben çok az margarin kullandım. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçası. Evet, üzerine şöyle e, yarım fincandan biraz fazla yıkadığım bulguru ilave ediyorum. İsterseniz pirinç ekleyebilirsiniz veya hiçbir şey eklemeyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi biraz da kaynamış su ilave ediyorum. Bu kadar yeter. Artık pişmeye bırakıyorum.
dört diş sarımsak, biraz tuz ve kuru nane ekleyerek bunları eziyorum. Pişen yemeğimin şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine sarımsağını atıyorum ve altını kapatıyorum. Bir beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Ondan sonra da servis yapacağım. Evet, dinlenen yemeğe şöyle bir bakalım. Dolma yapmaya, kabak dolması yapmaya üşeniyorsanız hemen bu yemeği yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel bir yemek yok yani. Ee, tabii istiyorsanız buna limon da sıkabilirsiniz. Ekşili de çok güzel olur. Evet. Yemeğimiz de bu arkadaşlar. Evet, şöyle biraz tabağa alalım. Evet arkadaşlar, gerçekten tadına doyulmaz bir yemek bu. Evet arkadaşlar, yemeğime şöyle bir yakından bakalım. Ee, gerçekten baklayı orada haş, haşlarken